Mini'yi alalım. Deneyelim şimdi. dört x de aldık. Tamam, güzel. Şimdi spreyler daha iyi gidiyor. Silahın hasarı yükseldi. Sekme olayı daha da azaldı. Otomatik zaten yapabiliyorsunuz, biliyorsunuz. Bir de S K S'de deneyelim. Aynı işlemi. Tamam, şunu aldık. Mecbur açılı alacağız. Tamam. Açılı daha iyisi. Deneyelim. Yani görüyorsunuz. En çok seken S K S zaten. Onda hepimiz hemfikiriz. Pompalı hasar düşmüştü. Zaten size söylemiştim. yüz otuz iki seksen iki. Görüyorsunuz. Yani artık eskisi gibi U M P kullanılabilir. Eski veya A K. Ben pompalı kullanmaya mecburen devam edeceğim görev için.